Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca'dan güzel haberler geldi. Bakan Koca, Çin aşısının test aşamalarının olumlu geçtiğini, önümüzdeki hafta içerisinde uygulamaya başlayabileceklerini ümit ettiğini dile getirdi. Ve Çin aşısında ilk doz yüz on üç kişiye uygulanmış. Bu yüz on üç kişi içerisinden de bazılarına ikinci doz da uygulanmış ve herhangi bir yan etki, ciddi bir problemle karşılaşılmamıştı. Bakan Koca da bunlara değinerekten bir sorun yok, İnşallah en yakın sürede aşıyı vatandaşlarımıza uygulamaya başlayacağız diyerekten açıklamalar geldi. Konuyla alakalı Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Necmi İlhan da yaptığı açıklamada aşının günde bir buçuk milyon kişiye uygulanacağını açıkladı. Yani bir buçuk milyon kişi bir günde aşılanacak dedi. Sağlık çalışanları başta olmak üzere. üç kişilik ekip günde iki yüz kişiyi aşılayacak diyen Necmi İlhan, nüfusumuza göre altmış altmış beş milyon civarı vatandaşımızın aşılanması planlanmakta diyerekten açıklama gerçekleştirdi. Çin aşısı tamamen ücretsiz diyen Necmi İlhan, e-nabızdan kontroller sağlanabilecek. Aile hekimleri tarafından aşı yapılmadan önce vatandaşlarımız aranacaklar ve bu sıraya göre aşı uygulamasını gerçekleştirebileceğiz diyerekten açıklamalar gerçekleştirdi. Bu aşı farklı türden aşı diyen Necmi İlhan, iğne yapmasını bilen kimse, herkes uygulayamaz. Çünkü bu aşının uygulanması esnasında yapılması gereken bazı metotlar vardır. Bundan dolayı kimse kafasına göre birine bu aşıyı uygulamasını yaptırmasın. Kullanırsanız bu şekilde sağlık yüzünden ciddi sorunlarla karşılaşabilirsiniz diyerekten de uyarılarını gerçekleştirdi. Aşıyla alakalı haberler güzel. İnşallah koronavirüsten mücadelede çok ciddi bir silahımız olur ve en yakın zamanda da uygulanmaya başlar diye ümit etmekteyiz. Peki siz bu Çin aşısını uygulatmayı düşünüyor musunuz? Ya da diğer Amerikan aşısı veya Alman aşısını mı uygulatmayı düşünüyorsunuz? Tabii ki bunu eczaneden alıp ücret karşılığında belirli sağlık kuruluşlarına yaptırmak şartıyla. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.